Merhaba sevgili gençler, Deşifre Edebiyat'a hoş geldiniz. Ben Hatice hocanız. Yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz mesnevilerin içeriklerini anlatmaya başlamıştım. Bu videomuzda da karşınızda gördüğünüz gibi Harname, Hüsrev-i Şirin, Leyla ile Mecnun ve Yusuf-u Züleyha isimli mesnevilerin içeriklerinden bahsedeceğim size. Hemen sizi de çok fazla oyalamadan konu anlatımına başlıyorum müsaadenizle. Ekranda da gördüğünüz gibi ilk önce Yusuf-u Züleyha Mesnevisi ile başlıyorum. Yusuf-u Züleyha Mesnevisi aslında İran Edebiyatı'na aittir ve Molla Cami tarafından işlenen bir mesnevidir ve bizim edebiyatımızda da ekranda gördüğünüz gibi Şeyyat Hamza, Hamdullah Hamdi, Taşlıcalı Yahya gibi sanatçılar tarafından ele alınmış. Yani aslında Molla Cami bizim edebiyatımızdaki birçok sanatçıya modellik etmiştir. Bu bağlamda da önemli bir mesnevidir Yusuf-u Züleyha. Şimdi Şeyyat Hamza 13. yüzyılda, bazı kaynaklarda 14. yüzyıl diye de geçer. Biz 13-14 diye ele alalım. Şeyyat Hamza'nın Yusuf-u Züleyha'sı vardır. Divan Edebiyatı videolarında izlediyseniz göreceksiniz. Daha sonra Hamdullah Hamdi'nin ne zamandır? 15. yüzyılda bir Yusuf-u Züleyha Mesnevisi vardır. Kendisi biliyorsunuz Anadolu sahasındaki ilk hamseyi yazmıştır Hamdullah Hamdi. Bu açıdan da önemlidir. Taşlıcalı Yahya da 16. yüzyılda çok önemli bir hamse sahibidir. Onun da hamsesini oluşturan mesnevilerden birisi Yusuf-u Züleyha'dır. Sizin de bildiğiniz gibi divan edebiyatında aynı konu birçok farklı şair tarafından işlenmiştir. Yusuf-u Züleyha da bunlardan birisi olmayı başarmıştır. Konuya geçelim. Aslında Yusuf-u Züleyha birçok şekilde karşınıza çıkmıştır. Film olarak karşınıza çıkmış olabilir, izlemiş olanlar vardır. Dizi olarak karşınıza çıkmış olabilir. Aslında Yusuf ve Züleyha arasında geçen bir aşk hikayesini anlatan aşk konulu bir mesnevi olduğunu söyleyebiliriz. Kısaca şöyle anlatabilirim. Burada bazı detayları atlayacağım. Durdurup kendiniz okuyabilirsiniz. Ama sizin aklınızda biraz daha net bir şekilde kalması açısından biraz daha özetleyerek vermek istiyorum size. Hazreti Yakup'un Şam'dan Kenan'a göçer Hazreti Yakup ve İshak ile barışır. Böyle başlıyor aslında. Yakup 11 tane oğlu var Yakup'un ve 11 oğlu içerisinde Yusuf'u daha fazla seviyor ve bu durum kardeşler arasında tabii ki kıskançlığa sebebiyet veriyor. Kardeşleri babalarından izin alıp Yusuf'u gezmeye götüreceklerini söylüyorlar ve bu gezmeye götürdüklerinde Yusuf'u bir kuyuya atıyorlar. Bakın burası çok önemlidir. Yusuf'un kuyuda olma hikayesi çok önemlidir. Kuyuya atılma hikayesi çok önemlidir. Yusuf'u kuyuya attıktan sonra babalarına diyorlar ki Yusuf'u bir kurt kaptı, öldü. Bu da ondan geriye kalan kanlı gömleği. Babalarına bu şekilde yalan söylüyorlar. Aslında Yusuf kardeşleri gittikten sonra bir kervancı tarafından kuyudan kurtarılıyor. Kervancı Bunu köle olarak Mısır'a götürüyor ve Mısır'a satıyor, köle olarak götürüyor. Mısır'da Mısır Azizi'nin eşi Züleyha Yusuf'u görür görmez ona aşık oluyor ve onu satın alıyor. Çünkü Yusuf güzelliğiyle ünlüdür. Biliyorsunuz Yusuf peygamber güzelliğiyle ünlüdür. Züleyha tarafından satın alındı. Züleyha'nın tüm yakınlaşmalarına karşı Yusuf uzak durur. Züleyha ise Yusuf'u elde edebilmek için çeşitli oyunlar oynar ve bu oyunlar neticesinde Yusuf yine de Züleyha'ya yaklaşmaz. En sonunda zindana gider Yusuf. Orada kendine bahşedilen bir rüya tabiri yeteneği vardır. Bu rüya tabiri daha sonra onun işine yarayacaktır. Çünkü Mısır kralı bir rüya görür ve bunu yorumlamasını ister. Bu rüyanın Yusuf tarafından yorumlanmasını ister. Yusuf da çok yakında bir kıtlık geleceğini haber verir ve bu kıtlık için önlem alınması gerektiğini söyler. Rüyanın bu şekilde tabir edilmesi neticesinde Mısır çevre ne diyelim şehirlere nazaran kıtlıktan kurtulur. Ve bunun neticesinde Yusuf devlette önemli bir makama getirilir. Bu şekilde olaylar cereyan ediyor aslında. Daha sonra en sonunda Züleyha'nın kocası yani Mısır Azizi öldükten sonra Yusuf ile Züleyha evlenir. Kaynaklarda genellikle bu şekilde geçiyor. Mısır Yusuf'un adaletinden memnun olur. Daha sonra Hazreti Yakup'un ölmesiyle Yusuf Allah'a canını alması için dua eder. Duası kabul olunca ölüyor. Züleyha da buna dayanamayarak ölür. Mesnevi bu şekilde. Farklı kaynaklarda farklı rivayetler vardır ama genel çerçevesi bu şekildedir. Şimdi şu şekilde özetlediğimizde, şimdi Hazreti Yakup vardı, onun oğlu Yusuf var, kardeşler var. Kardeşler Yusuf'u kıskandılar. Yusuf'u ne yaptılar? Bir kuyuya attılar ve onun öldüğünü Hazreti Yakup'a söylediler. Yakup tabii ki çok üzgün. Daha sonra bir kervan Yusuf'u kuyudan kurtardı ve Mısır'a köle olarak götürdüler. Ona kim aşık oldu Yusuf'u görür görmez? Züleyha aşık oldu çünkü Yusuf güzelliğiyle ünlü. Fakat Yusuf Züleyha'ya yüz vermedi, zindana atıldı. Daha sonra rüyayı tabir etmesi neticesinde zindandan kurtuldu. Daha sonra yıllar geçti, Mısır Azizi, Mısır kralı öldü, yani Züleyha'nın kocası öldü. Daha sonra Hazreti Yusuf'la Züleyha evlendiler ve Mesnevi bu şekilde sonlandı diyebiliriz. Bu şekilde özetleyebiliriz aslında Mesnevi'yi. Diğer mesnevimiz sizin de çok iyi bildiğiniz Harname. Şeyh'inin Harnamesi çok ünlü bir mesnevidir. Sembolik bir mesnevidir. Bizim edebiyatımızdaki ilk fable örneğidir. Şöyle özelliklerini de yazalım hemen isterseniz. Bir hiciv örneğidir, bir mizah örneğidir. Şuralara yazmışım aslında. Sembolik bir eserdir. Burada eşek ve öküz sembollerini görmek mümkündür. Bu yönüyle çok önemli bir yere sahiptir. 126 beyitten oluşan kısa bir mesnevidir aslında.
Çünkü Şeyhi başına gelen bir olayı anlatmak için bu Harname Mesnevisini yazmıştır. Ben şimdi araştırma yaparken farklı kaynaklarda farklı rivayetler gördüm yazılma sebebiyle ilgili. Ama en yaygın olanını sizinle paylaşmak istiyorum. Şurada da dediğim gibi tezkirelerde çok farklı rivayetler var ama en yaygın rivayet şu şekilde. Biliyorsunuz normalde Şeyhi kendisi Hekim Sinan olarak biliniyor ve göz doktoru bir doktordur. Aslında Şeyhi Çelebi Mehmet'in gözlerini tedavi etmiş ve tedavi edince de Çelebi Mehmet kendisine Tokuzlar köyünün tımarını vermiş. Şeyhi Tokuzla'ya tımarını görmeye giderken tımarın eski sahipleri onun yolunu kesmişler, Şeyhi'nin malını yağmalamışlar ve neredeyse Şeyhi ellerinden zor kurtulmuş, ölümden dönmüş. Bunun üzerine de Şeyhi başına gelen bu olayı anlatmak için ünlü Harname isimli mesnevisini yazmıştır ve bu mesneviyi yazdıktan sonra padişaha sunuyor. Bu kendisini dövenlere hadleri bildirilmiş ve Şeyhi'ye kaybettikleri fazlasıyla geri verilmiştir. Böyle bir yazılma sebebi vardır. Konusu nedir? Şu şekilde başlar. Böyle bir tasvirle başlar aslında mesnevi. Yük çekmekten, odun taşımaktan ve suya gitmekten şikayet eden zayıf bir hasta bir eşeğimiz var. Çektiği ağır yükler nedeniyle sırtında artık tüy kalmamış, eti, derisi sıyrılmış, kana batmış, dudakları sarkmış ve çenesi düşmüştür. Hayal edin, böyle bir eşeği hayal edin ve şu şekilde bir girişi vardır. Ünlüdür. Not edebilirsiniz sizin kaynaklarınızda yoksa. Bir eşek var idi zafü nizar, yük elinden katı şikeste vüzar. Gah odunda, vügah suda idi, düğünü gün kahr ile kusuda idi. Gördüğünüz gibi şu yukarıda anlattığım tasvir bölümünü Şeyhi bu şekilde beyitler halinde size sunmuş. Tekrar ediyorum, bu sizin karşınıza nasıl gelir? Bu genellikle bu iki beyti tercih ediyorlar. Biraz sonra bir tane daha beyit söyleyeceğim size. Bu beyitleri vererek bu beyitler hangi mesneviye ait olabilir veya işte harnamedir cevap tabii ki. Veya işte bu beyitlerin ait olduğu mesnevinin şairidir, sanatçısıdır şeklinde karşınıza soru gelecektir. O yüzden bu beyitler bizim için önemlidir. Sonra devam ettim. Eşek tasvirinden sonra sahibi günün birinde bu eşeğe acıyor ve onu serbest bırakıyor. Semerini alıyor ve onu serbest bırakıyor, otluğa salıyor. Burada otlakta öküzleri gören eşek onları kıskanıyor. Onların üzerinde semer yok, onların işte boynuzları var, ağızlarında yularları yok gibi bunlara şaşırıyor. Özgürce yürüyüşlerine şaşırıyor, yaylak ve kışlaklarda gezmelerine şaşırıyor. Kendi halini düşünmeye başlıyor tabii ki. Aslında diyor biz yaratılışta, elde ve ayakta, şekil ve surette biz öküzlerle eşitiz. Neden eşeklerin boynuzu yok? Buna bir anlam veremiyor ve diğer eşitsizlikleri de sorgulamaya başlıyor aslında. Bu durumu eşeklerin pirine sormaya karar veriyor ve ona gördüklerini anlatıyor.
İhtiyar eşek öküzlerin rızık sebebi olarak yaratıldığını, gece gündüz arpa ve buğday işlediklerini, bunların hasıl olması için uğraştıklarını söylüyor. Bundan dolayı da devlette erdiklerini belirtiyor. Buna rağmen eşeklerin yük taşımak için yaratıldığını, bu nedenle boynuzsuz olmaları bir yana kuyruk ve kulağın dahi kendilerine fazla olduğunu söylüyor. Bakın ihtiyar eşek de böyle bir yorum getirmiş duruma. Yani demiş aslında siz yaratılışta eşit değilsiniz. Hatta sizin kuyruğunuz ve kulağınız bile fazla. Ona şükret demiş. Eşek dertli bir şekilde ihtiyar eşeğin yanından ayrılmakla birlikte düşündüğü duruma mana veremiyor. Odunla dayak yemektense buğday işleyerek itibar kazanmaya, günlerini bu işle meşgul olarak geçirmeye karar veriyor. Bu sırada yürürken yeşermiş ekinleri görüyor ve bunları aşkla tepine tepine yemeye başlıyor. Gördüğü arpaları yiyerek şevk ile can derdine derman buluyor. Sonunda tarlada ot yerine yalnızca toprak kaldığını görüyor. Karnını doyurduğu için de bu arada çok mutlu. Yerlerde yuvarlanmaya ve anırmaya başlıyor. Çıkan sesleri kim duydu? Çıkan sesleri tarla sahibi duydu. Elinde bir odunla tarlaya geliyor. Bakıyor ki bütün ekinler eşek tarafından yenmiş. Eşeğe sövmeye başlıyor. Sövmekle kalmıyor. Eşeği dövüp kuyruğunu ve kulağını kesiyor. Biliyorsunuz eşek ne yapıyordu? Onların boynuzlarına imreniyordu. Öküzlerin boynuzlarına imreniyordu. Biz aslında yaratılış olarak eşitiz diyordu. Onların daha aslında şanslı olduğunu düşünüyordu. Bu sefer ne oldu? Kulak ve kuyruk kesilince kanlar içinde acıyla kaçmaya başlıyor. Yolda ihtiyar eşeğe rastlıyor. İhtiyar eşek halini sorduğunda inleyerek, bu kırmızıyla yazdığım ifade ünlüdür. Batılı isteyip haktan ayrıldım, boynuz umdum, kulaktan ayrıldım ifadesini kullanıyor. Şeyhi bu eşeğin kendisi olduğunu söyler. Helal rızık isterken malını haramilere kaptırdığını, bunlara ceza verilmezse boş yere kulaktan ve kuyruktan olduğunu, ayak takımına mensup bir iki kişinin padişahın buyruğuna karşı geldiğini, adalet istediğini, padişahın ince manaları çözmekte mahir olduğunu ve durumu anlayacağını ifade eder ve eser padişaha edilen duayla sona erer. Yani gördüğünüz gibi eşeğimiz öküzlere imrendi. Şunların ünlü olduğunu söylemiştim biliyorsunuz. Bir de şurası ünlü. Batıl isteği haktan ayrıldım, boynuzumdum, kulaktan ayrıldım. Bir eşeğin aslında öküzlere imrenerek başına gelenlerin mizahi bir şekilde anlatıldığı bir mesnevi örneği olduğunu söyleyebiliriz. Yeni mesnevimiz yine Şeyhi tarafından yazılan Hüsrev-i Şirin'dir. Konusu güzeldir, bir aşk mesnevisidir. Hürmüz'ün Hüsrev isimde bir oğlu olur ve küçük yaşta ok atmayı ve kılıç kuşanmayı öğrenir Hüsrev. Bir eğlence meclisinde arkadaşı Ermen ülkesinin Şahı Banu'nun yeğeni Şirin diye bir kızdan bahseder ve onun güzelliğini anlatır.
Hüsrev de bunun üzerine ona kulaktan aşık olur. Yani arkadaşının anlatması neticesinde aşık olur ve arkadaşına der ki, Şavur'a der ki sen git Şirin'i büyüle bana aşık et. Şirin Hüsrev'in resmini görür. Çünkü Şavur Hüsrev'in bir resmini çizer ve bir yere asar. Bunun üzerine Şirin Hüsrev'i görür ve ona aşık olur. Resmi çizen ressamı aratan Şirin, Şavur'dan Hüsrev'in de kendisine aşık olduğunu öğrenir. Bakın tadından yenmiyor şu anda. İki genç de birbirine aşık. Bunun üzerine Şirin atı Şebdiz'e binip, Şirin de bir ata bindi. Hüsrev'in bulunduğu Medain şehrine gitmek üzere yola koyulur. Yolda bir havuzda yıkanırken aslında iki aşık birbirlerini görürler ama tanımazlar. Çeşitli sebeplerden dolayı bir süre daha kavuşamayan aşıklar sonunda Ermen'de bir araya gelseler de bu kavuşma aslında kısa süreli olur. Şirin'in Ermen'den ayrılmasıyla Hüsrev de Rum diyarına gelir. Bu sırada Behram'ın Hürmüz'ü öldürerek İran tahtını ele geçirdiğini öğrenir. Yani babası öldü ve İran tahtı ele geçirildi. Bunun üzerine Hüsrev'e yardım eden Kayser ordu hazırlayarak İran üzerine yürür. Savaşta Behram'ı yenerek İran tahtını Hüsrev'e teslim eder ve kızı Meryem'le Hüsrev'i evlendirir. Hayda! Şirin ne oldu? Şirin kaldı. Şirin de kendi ülkesinin tahtına geçmiştir ama Hüsrev'in Meryem'le evlendiğini öğrendiği için gamlıdır. Tabii ki gamlanacak. Bu haldeyken sarayının bahçesine bir süt havuzu yaptırdığı Ferhat, bakın kime bağlıyoruz, Şirin'e aşık olur. Ferhat ile Şirin de ünlüdür biliyorsunuz. Bu aşkla kendini dağlara vurur. Bunu öğrenen Hüsrev, Ferhat'ı çağırarak imkansız bir görev olarak Bisutun Dağı'nı delmekle görevlendirir Ferhat'ı. Bu durumu öğrenen Şirin, kendi aşkı uğruna bunca zorluğa göğüs geren Ferhat'ı görmeye dağa gider. Şirin'in meylini gören Hüsrev, Ferhat'ı ortadan kaldırmak için bir koca karı bulup Ferhat'a Şirin'in öldüğünü söyletir. Bunun üzerine Ferhat üzüntüsünden dövünüp can verir. Ferhat'ın mezarı bütün halkın ziyaret ettiği bir türbe haline gelir. Şirin de bu onun mezar taşını yaptırır. Bu arada Meyrem de ölmüştür. İki aşık birbirine mektupla başsağlığı diler. Daha sonra da evlenirler. Hüsrev taç ve taht hevesine düşen oğlu tarafından hançerlenerek öldürülür. Şirin de aynı hançerle kendini öldürür. Tipik bir Hüsrev-i Şirin mesnevisi gördük aslında. Leyla ile Mecnun mesnevisine geçmeden önce şurada bir özet bölümü yapalım isterseniz. Şimdi Hüsrev var. Karşısında Şirin var. Hüsrev'in bir arkadaşı vardı. Arkadaşı Şirin'den bahsediyor ve Hüsrev Şirin'e aşık oluyor. Daha sonra Şirin de ne diyelim arkadaşının çizdiği resmi görüyor ve o da resimden Hüsrev'e aşık oluyor. Bunlar Şirin atını atlayarak Hüsrev'i görmeye gidiyor. Aslında bunlar bir nehrin kenarında, bir havuzun kenarında karşılaşıyorlar fakat birbirlerini tanımıyorlar. Daha sonra gelişen olaylar neticesinde Hüsrev Meryem diye birisiyle evleniyor.
Şirin de Ferhat diye birisiyle tanışıyor. Ferhat Şirin'e aşık oluyor. Fakat bir olay neticesinde tabii ki Ferhat hayatını kaybediyor. Daha sonra Meryem de hayatını kaybedince Hüsrev ile Şirin en sonunda evleniyorlar. Mesnevi bu şekilde sonlanmış oluyor. Kısaca Hüsrev ile Şirin'in aşk dolu bir hikayesi diyebiliriz bu mesnevi için. Gelelim çok ünlü bir mesneviye, Leyla ile Mecnun mesnevisine. Kaç tane mesnevimiz oldu şu ana kadar? Leyla ile Mecnun var, Yusuf Züleyha var, Hüsrev-i Şirin ve Harname'den bahsetmiş olacağız. Normalde Leyla ile Mecnun Mesnevisi Arap halk anlatılarına dayanan bir mesnevidir ve ilk önce İran edebiyatında Genceli Nizami tarafından anlatılmış ama hikaye Fars ve Türk edebiyatlarında Arap edebiyatına göre daha çok rağbet görmüştür. Fuzuli Mesnevisini yazmasının sebebini şöyle anlatmış. Biliyorsunuz Mesnevilerde sebebi telif var, yani yazılma sebebi bölümüdür aslında. Kanuni'nin Bağdat seferi sırasında aralarında Hayali Bey ve Taşlıcalı Yahya'nın bulunduğu, bu Taşlıcalı Yahya'dır altını çizdiğim isim, Osmanlı şairleri bir mecliste toplanıyorlar. Bu mecliste Osmanlı şairleri Leyla ve Mecnun konulu Farsça mesnevilerin çok fazla olmasına rağmen Türkçe'de Leyla ile Mecnun mesnevisinin olmadığını söylüyorlar ve Fuzuli'den bu konuda bir mesnevi yazmasını istiyorlar. Fuzuli de bu isteği bir imtihan olarak algılayıp belki de divan edebiyatının en güzel Leyla ile Mecnun mesnevisini yazıyor. Konusu şu şekilde. Zengin bir Arap emirinin Tanrı'ya duaları sonucu dünyaya gelen bir çocuk vardır ve buna Kays adını verirler. Bu Kays ismini unutmayın, aslında Mecnun'un gerçek ismidir gençler. Kays 10 yaşındayken okula gider ve okulda Leyla ile tanışır ve aralarında bir aşk başlar. Bunun duyulması üzerine Leyla'nın annesi önce kızını uyarır, daha sonra da baktı ki uyarılara kulak asmıyor Leyla, onu okuldan alır. Kays yani Mecnun, Leyla'nın artık okula gelmeyeceğini öğrendiğinde o da okulu bırakıyor ve çöllerde amaçsızca dolaşmaya başlıyor. Kays'ın babası oğluna üzülüyor ve öğütlerin de fayda vermeyeceğini anlayınca kabilenin ileri gelenlerini toplayıp Leyla'yı istemeye gidiyorlar. Leyla'nın babası Kays'ın Mecnun, yani çöllerde artık deli divane dolaştığı için Mecnun deli demektir. Mecnun olarak anılan bir meczup yani deli olduğunu, dolayısıyla kızını vermesinin mümkün olmadığını ve bu durumun tek istisnasının Mecnun'un yeniden akıl sağlığına kavuşması olduğunu söyler.
Hekimler her ne kadar Mecnun'u iyileştirmeye çalışsalar da sonuç alamazlar. Mecnun'un babası son bir umutla oğlunu Kabe'ye götürür. Orada derdine şifa vermesi için Allah'a dua eder. Yalnız Mecnun derdinin artması için dua eder. Babası artık oğlunun aşk hastalığından kurtulamayacağını anlar ve birlikte tekrar dönerler. Mecnun çöllerde hayvanlarla arkadaşlık eder, günlerini bu şekilde geçirir. Tabii ki Leyla da üzüntüsünden perişan olmuştur. Babası kızının bu aşkı unutacağını düşünerek kızıyla evlenmek isteyen İbn Selam diye birisi var. Leyla'yı onunla evlendirir. Leyla'nın babasının daha önce kızını evlendirmeyi düşündüğü İbn Selam düğün hazırlıklarını tamamlayarak Leyla ile evlendi. Leyla İbn Selam'a bir yalan söylüyor düğün gecesi. Çocukluğundan beri diyor bana bir cin musallat oldu, bana bir cin aşık oldu. Kılıç da yanlarında beklediğini söylüyor ve kendisine el sürecek birisi olursa ikisini de öldüreceği yalanını İbn Selam'a söylüyor ve bu şekilde İbn Selam'ı kendisinden uzaklaştırıyor Leyla. Mecnun'un bedduasının ardından İbn Selam ölüyor. Ancak bu ölüm beklenilenin aksine Mecnun daha fazla üzer. İbn Selam'ın ölümünden sonra Leyla babasının evine döner ve İbn Selam'ın ölümünü bahane ederek Mecnun'un hasreti için gözyaşı dökmeye başlar. Kızının bu haline dayanamayan Leyla'nın babası başka bir yere göç etmenin kızına iyi geleceğini düşünerek yola koyulur. Leyla yol sormak için çölde karşılaştıkları kişinin aslında Mecnun olduğunu önce anlamaz. Daha sonra Mecnun'un anlattıklarından yola çıkarak onu tanır ve onun Mecnun olduğunu anlar. Leyla da kendisini tanıtır. Fakat artık Mecnun Leyla'yı tanımıyor. Leyla onun için bir etten ve kemikten ibarettir. Leyla Mecnun'daki bu içsel dönüşümü anlar ve oradan uzaklaşır. Bu dünyada artık Mecnun'a kavuşma ihtimali kalmadığını anlayarak ölümü için Allah'a yalvarır. Duaları kabul olan Leyla bir süre sonra ölür. Mecnun ve Leyla arasında iletişimin sağlanmasına yardımcı olan Zeyd, Leyla'nın ölüm haberini Mecnun'a getirdiğinde Mecnun Leyla'nın mezarının başına giderek orada ölür. Mecnun'u Leyla'nın mezarına gömerler. Zeyd onların mezarını ziyaret ettiği bir gün orada uykuya dalar. Rüyasında Leyla ve Mecnun'u cennette görür. Bu olayın ardından Leyla ve Mecnun'un mezarları ziyaret yeri haline gelir. Evet, gördüğünüz gibi çok ünlü bir Leyla ile Mecnun mesnevisiydi. Aslında Mecnun'un ismini tekrar şuraya yazıyorum. Kays. Leyla ile birbirlerine aşık oluyorlar. Ve Leyla'nın babası, ailesi Kays'a vermiyorlar. Yani Mecnun'a vermiyorlar. Mecnun çöllerde geziyor. Deli divane oluyor. Bir türlü kavuşamıyorlar. Daha sonra Leyla başka birisiyle evleniyor. Daha sonra o adam ölüyor. Yalnız bir türlü kavuşamadılar. Çünkü artık Mecnun aslında Mesnevi fark ettiyseniz beşeri aşk olarak başladı.
Beşeri aşk olarak başlar. Yani bir insanın başka bir insana duyduğu aşk olarak başlar. Daha sonra Mecnun'un Leyla'yı sadece etten ve kemikten görmesi biraz daha ilahi aşka doğru gitti. Aslında Mesnevi bu şekilde sonuçlanmış oldu gençler. Şimdi kaç tane eser işlemiş olduk sizinle? Şöyle bir toparlayalım isterseniz. Harname'yi görmüş olduk. Yusuf'u Züleyha'yı işlemiş olduk. 4 tane mesnevi olması lazımdı. Leyla ile Mecnun'u işlemiş olduk sizinle. Şöyle toparlıyorum. Bir de Hüsrev-ü Şirin vardı. Onu unutmayalım. Hüsrev-ü Şirin'imiz vardı. Bu şekilde 4 mesneviyi toparlamış olduk. Buradaki eşek ve öküz hikayesini unutmuyorsunuz. Burada Hazreti Yusuf'un güzelliğini, kuyuya atılmasını, Züleyha'nın ona aşık olmasını unutmuyorsunuz. Burada biraz önce anlattığım Leyla ile Mecnun mesnevisini unutmuyorsunuz. Burada da Hüsrev ve Şirin arasında başlayan bir aşk, daha sonra Mesnevi'ye Ferhat'ın da dahil olmasını unutmuyorsunuz. 4 mesneviyi de bu şekilde halletmiş olduk. O zaman her zaman dediğimiz gibi yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.